Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri yasadışı bahis oynatmak suretiyle haksız kazanç elde eden suç örgütüne yönelik dört ilde düzenlediği operasyonda otuz iki şüpheliyi yakaladı. İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele ekipleri yasadışı bahisle ilgili çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında Mersin, Antalya, Karaman ve Malatya'da yirmi sekiz adresle otuz bir şüpheli belirlendi. Bunun üzerine jandarma ekipleri Mersin merkezli dört ilde internet üzerinden yasadışı bahis oynatarak haksız kazanç elde ettiği tespit edilen şüphelilerin yakalanması için yirmi sekiz adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda tüm şüpheliler yakalandı. Jandarmada ifadesi alınan şüpheliler Mersin Adliyesi'ne sevk edildi. Adreslerde yapılan aramadaysa yüz otuz yedi adet cep telefonu, iki yüz yirmi dört adet sim kart, on iki adet bilgisayar, dört bin dört yüz kırk üç adet kredi banka kartı, iki adet tabanca, bir adet av tüfeği, elli iki parça ziynet eşyası, yasadışı bahisten elde edilen yirmi iki bin yedi yüz dolar ve yetmiş dokuz bin üç yüz yetmiş lirayla çok sayıda dijital malzeme ve döküman ele geçirildi. Öte yandan suçtan elde edilen gelirle alındığı değerlendirilen beş adet lüks otomobile de el konulduğu bildirildi.